Dilo bugün arkadaşlarıyla Lunapark'ta. Arkadaşlarıyla Luna Park'a giden Dilo çok heyecanlıydı. Arkadaşları da en az onun kadar heyecanlı ve mutluydu. Arkadaşlarıyla buluşan Dilo öncelikle pamuk şeker standına doğru ilerledi. Ve harika lezzetli şekerleri aldılar. Pamuk şekerleri alan Dilo ve arkadaşları çok mutlulardı. Pamuk şekerlerini büyük bir heyecanla ve zevkle yiyen Dilo ve arkadaşları artık dönme dolaba binmeye karar verdiler. Fakat en küçük arkadaşı o kadar korkuyordu ki Dilo'dan cesaret almak istiyordu. Dilo'nun arkadaşları dönme dolabın altında Dilo'ya el sallıyordu. Dönme dolaptan artık inen Dilo korku tüneline doğru ilerlemeye başladı. Ama korkuyordu. Çünkü dönme dolapta evet mutluydu ama korku tüneli onu korkutuyordu. Çünkü orada neler olabileceğini bilmiyordu. Arkadaşları onu sakinleştirmeye çalışırken Dilo'nun biraz da olsa korkusu sanki hafifler gibiydi. Endişeleri azalıyordu. Dilo'nun babası kedisi Misi'yi de getirmişti. Arkadaşları vardı ve onlar da atlı karıncalara ve pamuk şeker yiyorlardı.
Bir ara Dilo'nun babası artık yoruldu ve Misi'yi kucağına aldı. Annesi de vardı ve Dilo ve arkadaşlarını izliyorlardı. Dilo artık Luna Park'ta o kadar eğlenmişti ki halka oyununu da arkadaşlarıyla oynuyordu. Dilo ve arkadaşları artık vedalaşmak üzere Luna Park'tan ayrıldılar. Yeni bir macerada görüşmek üzere. Çizgi filmimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.